Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkeklerin evde yapabileceği en kolay şey tatlı olarak pudingtir. Bugün size puding yaparak size bunları göstermek istiyorum. Hadi videoya geçelim. üç bardak sütümüz var arkadaşlar. Bunu tenceremize boşaltıyoruz öncelikle. üç bardağımızı boşalttıktan sonra pudingimi boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini hallettikten sonra pudingimizi iyice karıştırmayı bırakıyoruz. Yaklaşık bir üç dört dakika boyunca arkadaşlar karıştıracağım. Tam kıvamını aldıktan sonra bardaklarımıza boşaltacağız arkadaşlar. Yaklaşık bir üç dört dakika boyunca arkadaşlar karıştıracağım. Tam kıvamını aldıktan sonra bardaklarımıza boşaltacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Şimdi boşaltacağız. Tam, tam kıvamında. Çok az daha karıştırayım. Şöyle koyalım. Şöyle bir şey yapalım. Arkasında fıstığımızı dökeceğiz arkadaşlar. Çok az bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkasından da dolaba koyarak biraz soğumasını bekleyeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Pudinglerimizi buzdolabından çıkarttık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel oldu. Biraz sıcak kaldı ama ben dayanamadım, gerçekten çok güzel oldu. Pudingimiz beş dakikada hazırlanabilen cidden çok kolay bir tarif arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.